Karakin oynayalım. Evet sevgili arkadaşlar. Acemi bir PUBG oyuncusu olarak sizlerle yeniden birlikteyiz. Usta olana kadar devam edeceğiz. Yanımda oğlum Poyraz Efe ile birlikte.
Evet. Ben başka oyun oynuyorum.
Evet, oğlum farklı bir oyun içerisinde. Ben PUBG Mobile'da
Yine haritayı gösteriyor.
yeni harita Karakin haritası yenilenmiş durumda. Neden biz ilk defa oynuyoruz bilemiyorum.
Beni vuracaklar beni. Havada gösteriyor.
Tabii ki rank kasmak için arkadaşımızla oynamamız gerekiyor. İstekleri reddetmeliyiz.
Ama reddettin ama bak hala kazandım.
Evet, istekleri reddetmek istemiyorum. Güzel, evet, arkadaşlar.
Neyi kastetmişsin?
Evet.
Yani
Yani puan almam lazım.
evet. Adamlar öldürüyor öldürüyor. Senin puanlarını çalıyor.
O yüzden kendime yeni yeni yerler keşfetmek zorundayım.
Evet. Aha, biliyor musun? Bunu hatırlarsan bir tane arkadaş tanımıştık PUBG'da.
Hı.
Onun bir tane bildiği bir yer vardı. Mağara. Karlı haritada. Orayı unutmadın değil mi?
Unutmadım.
Bir de bunu da hiç unutma. Rakiplerle arkadaş olmuştuk. Bunu ben hiç unutmuyorum. Ama nedense ben onu unuttum.
Ve biliyor musun, bunda hep böyle gösteriyor.
Ve
Acaba bizim ayarlarda mı problem var?
ne gösteriyor?
Yani hep bu şekilde gösteriyor.
Uçarak gibi mi?
Şu an nasıl görüyorsun ekranı?
Belki.
Birinci şahıs, ikinci şahıs. İşte öyle gösteriyor.
Tamam neyse. Sen canlı yarınınla uğraş. Ben ise Fortnite'da ev yapıyorum.
Peki.
Ama kapı koymadım. Kapıyı kır. Tabii. Nereden oynuyorsun derseniz. Şöyle olsun. Kapıda mı? Hadi AVM. Hadi ama. Kırılır. Kırıldı. Kaç defa oyun kasıyor.
Onun kastı. Boşla kaplıyor. Üçüncü modern merdiven.
Çok iyi gidiyoruz galiba şu ara. Henüz düşmanla karşılaşmadık.
Nedense
Çünkü düşmanların yanına gitmedik.
puan kasmak için hiç kimsenin olmadığı yere gittik.
Evet.
Ama şu yerleri biraz tahtayla kaplayayım. Tahtayla kaplıyorum ama nasıl olduysa çimler gözüküyor.
Yine de dikkatli olmakta fayda var değil mi?
Evet. Benim oyunumda da öyle var. Adamlar yapı yapıyor, yapı yapıyor. Üstlerine çıkıyor, saklanıyor falan. AVM'lerle vuruyor. Bu oyunda hiç vurmana bile gerek yok. Direkt oyun veriyor. Bak, bak, bak. Duyuyorum. Adamların silah sesini duyuyorum. Adamlar savaşıyor. Değişik bir resim var. Soldan gözüküyor. Sol yandan. Selam anniş. Yayınlayın. Video çekiyorum. Evet. Şu anda da.
Hadi bakalım, artık düşman çıkabilir karşımıza.
Evet. Ama benim hiç çıkmıyor. Çok şanslıyım değil mi? Çünkü ben de atlarken ta çok geri atladım. Sonra da orada ev yapıyorum. Bak yanlış yere koydum gittim bile o. Neyse burası da böyle oturup dinlenme yeri olsun. <laughs> Şimdi böyle yapayım. Koy, koy, koy. Tamam koy. Burası da nerede? Evet. Oyun mu kalktı? Dön, dön. Anne. Bir şey söyleyeceğim. Anne bir şey söyleyeceğim. Kapat yayın yapıyorum.
Evet. İlk cinayet.
İsmi o muymuş?
Aa, dikkat et.
Aa, gördüğünüz gibi ateş açıyorlar.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Oo, karşı tarafta işte gördüm.
Görmedim. Mermi ışınını duydum. 6x'i falan vardı. Seni nasıl öldüyse. Kapıyı kapat. Kapıyı kırabilir. Ama yine de kapat. Seni vurmasını engeller. Gir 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 gir. Al enerji çiçeğini al. Çantan dolu. Hemen sar onu.
Sarıyorum sarıyorum.
Aa, yine de bomba.
Aa, geldiler.
Bir tanesi bot, diğeri bot değil. Nedense. Koy koy, tıkla tıkla. Hadi hadi hadi. Tamam. Saat oldu. Açılmadın hala, açıl. Ayak sesi, ayak sesi. Saklan saklan. Arkadan gelecek, arkadan. Dikkat et, arkadan gelebilir. Arkanda arkanda arkanda. Yokmuş. Etrafına bak, etrafına. Heh, kaçta. Silah sesi duydum. Ha? Basılı tutmuyorsun gene. Mini alma. O da M4 mermi sarıyor. <gasps> Savaşçılar arkada. Ama çantan yetmez.
Çantamda işe yaramayan var mı?
Vay yine bomba da gelmiş. Arkadaşlar oyuna yine bomba da geldi görmeyenler için. Oha. Oğlum daha bismillah ya, daha yeni oyuna girdik. Ne yapıyorsun? Seni ateş açan adamı öldürdün değil mi? Git onu lootla. Evet, o seni ateş açan adam.
M24 varmış.
<laughs> Sessizce ne söylüyorum derseniz 24 diyorum. Burası boş alan. Hemen şuraya bir yapı yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan ne yapalım? 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan ne yapalım? 6, 7, 8, 10, 8, 8, 8, 8, 10 ne?
10, 11, 12, 13, 13.
M24'ünü aldık ama
Ha, 13 de geldi. 14, 15, 16, 17, 18, 18 hadi bu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oyunlar sana blok vermiyor. Normal bir şey veriyor. Bunlarla ev falan yapıyorsun. Yapı falan yapıyorsun. Bu Minecraft tarzı oyun değil. Minecraft gibi de ama ev yapıyorum. Ya da yapı yapıyorum. Yapı da ev gibi değil mi? Yapı da ev demek. Bence çok güzel oldu burası. Hemen merdivenden modern alalım. Dönen merdiven yani modern. Hemen şöyle dönelim. Üstü. Tamam, yapalım hemen. Buraya kapatmakla uğraşmayacağım. Çünkü burası ön taraf. Olmayacak ama ön taraf. Şöyle. Şöyle. Sıfır geldi. Ne gidiyor? Bakmayın. Alo. Sakın sakın. Evimin dibinde. Evimi patlattı. Kaç.
Karakin'de şu tepeyi almamız gerekiyormuş.
Kara mı?
Karakin. Burası Karakin haritası.
Kara kim?
Şuradaki tepelerden ateş edebilirmişiz.
Kim kara? Kim kara? Kara kime, kim kara mı?
Kim kara?
<laughs> Kim kara? Buraya hiç kimse gelmez. Bekle, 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 bekle. Yok, gelmiyor. Zaman yapalım. Yapıyor.
Seninki benden kara.
Benden kara mı? O ne için işin? Kara benden.
10.000 tane merdiven koyacağım. 10.000 tane merdiven değil de 10.000 tane cam. Pencere pardon. Dedi o da. Yaptığım yer gözükmedi. <laughs> Bir şey yapmadım da. Yaptığım yeri aldılar maalesef. Ellerinden geçirdiler. Ondan sonra o yer benim değil, onların aldılar çünkü. Ben de kaçtım kaçtım kaçtım, çok yoruldum. Evimi aldılar. Olanla. Size göstereceğim. 10 şarjım var.
Ben de şuraya tepeyi alırsam çok güzel olacak.
Evet. Ben de şuraya bir cam yaparsam çok güzel olacak. Olmuyor. O zaman şuraya bir direkt koysam iyi olacak. Daha da iyi olacak. Tamam. Burası evin ne kısmı? Burası evin şey kısmı. Oturup öyle etrafı izleme kısmı. Ama ben burayı ne kısmı olarak kullanacağım? Savaş oyunu olduğu için, Roblox'ta savaş oyunu açtığım için ben orayı çok iyi biliyorsunuz. Ben orayı tüfek nişancı yeri yapacağım. Vay vay. Keşke benim oyundaki gibi ev olsa. Temelleri direklerle atardım. Çıkma. Çıktım. Birinci alt. Oraya değil, oraya değil, üstte. Hani şans kablosu. Rica etsem.
Vallahi böyle kaç yüzde kaç verdim? Babam takmamış.
%10. %43 gibi bir şeydi. Yüzde kaç oldu? Çok iyi.
Çünkü babam takmamış.
O bombayı da kullansana. Artık 3x'i. Al artık x'i. M4'e tak. Ben ama çok ilginç bir yapı yaptım. O yapıyı kaybetmek istemiyorum.
Verdim o zaman. Ben canım. Koş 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 koş. Adamı.
Siyahı çek, siyahı çek. Hayır oradan değil, oradan değil.
Hayır.
Şu şeyden. Ha, oradan siyah çek. Siyah. Hı hı. Mavi. Mavi baksana.
Bakamam. Yoksa
Tak koy tak tak.
oyunum kapanır yoksa. Açarsam oyuna tekrardan girmem gerekir. Bir de o evi yapamam. Tekrardan yapmam gerekir.
Bence bak o dın dın diyor. Şarj olduğuna eminim.
Bak bakalım şarj ediyor mu?
Peki. Ediyordur kesin. Ediyormuş. Şimdi çıkıp yeniden girmek zorunda kaldım. Sizin yüzünüzden. Şimdi o yaptığım ev de gitti. Daha büyük bir eve çevirecektim. Neyse, daha da güzelini yapalım. Aklımda ne var? S Om buru. Oradan ABM çıkar ya. M24'ten daha güçlüsü. Ama ben M24'ü ABM'den daha çok seviyorum. Ama en güçlü olarak da M24'te ABM'yi sayıyorum. AB Pro Panda. <laughs> Ya bu tanıtım selamünaleyküm Pro Panda. AB Pro Panda 22 vurdular. Vurmayın lan. Vurmayın lan. Ha paraşütü. Koş koş koş. Ben geçtim. Dedim. Dedim. Ateş et. Ateş. Nasıl ama M24? Eğildi eğildi. Göster kafanı. Oyuna yeni silah da gelmiştir. Gelmiş mi?
Olmadı be. Vurdular beni. İkinci oldum.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın.
Kafadan vurduk ama olmadı.
Evet.
Evet, Karakin haritasında oyunumuz bu kadardı. İzlemeyi unutmayın.
Evet.
Poyraz Efe için like atmayı da unutmayınız.
Evet. PUBG videoları çok istiyorsanız kanala like